Ani anlatiyorumm P T bir. Şimdi biz okuldaydık. Ve cinca girelim dedik teneffüste. Sonra bodrum katına indik ve girdik. Ve birden gelmeye başladı. Biz de çok korkmuştuk tabi. Sonra işte yemekhanenin orada karanlık depo var, oraya gidelim dedik. Oradan da gelmeye başladı. Biz de tabi altımıza etmiştik. Sonra biz çıkalım sınıfa dedik. Koridorda hiç kimse yoktu. Biz korkmaya başladık. Hemen sınıfa çıktık. Dersin üzerinden on geçmişti. Sınıfa girdik ve hoca bağırmaya başladı. Biz yedigimizi anlarız. Hoca neden geç kaldınız der. Akilli da hocam cin giriyorlardı der. Çocuğa içimizden söveriz. Müdürün odasına gidin der hoca. Biz de gideriz ve çok korkarız. Müdüre söyleriz durumu, bize bağırır. Sonra tabi ben drama konuşturup ağlamaya başlarım. Hoca da Defneciğim iyi misin, sen gidebilirsin der. Sonra ben çıkarken müdür odasından hocamız gelir. Defne dışındaki herkes disipline der. Mutlu.